Değerli izleyenler, bugün günlerden 4 Nisan Pazar, Anadolu TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Gündemde öne çıkan haber başlıkları. Nevşehir'de virüs hortladı. Nevşehirli fenomen çıldırdı. Nevşehir'de en güzel fotoğraflar ödüllendirildi. Nevşehir Belediyespor'a dua eden Hatice Nine'ye forma. Nevşehirli atletizmciler 3 madalyayla döndü. File'de Sultanlar Ligi'nin kapısı açıldı. Şimdi haberler. Ölümcül koronavirüsü Nevşehir'de artış gösterirken haftalık vaka tablosuysa iç açıcı değil.
Tüm dünyayı etkisi altına alan ölümcül koronavirüsü Nevşehir'de hızla yayılmaya devam ediyor. Bir yıldır hayatı birçok yönden olumsuz etkileyen ve acı kayıplar verdiğimiz koronavirüsü normalleşme sürecine geçilmesiyle birlikte Nevşehir'de artış gösterdi. Kırmızıya dönen Nevşehir'de vaka sayıları bir hayli arttı. Sağlık Bakanlığı 100 binde haftalık vaka sayılarını açıkladı. Nevşehir 100 binde haftalık 129'dan 209'a çıktı. Rakamlar vatandaşları korkutmaya devam ederken uzmanlar maske, sosyal mesafe ve hijyen konusunda uyarılarını sürdürüyor.
Nevşehir'in sosyal medya fenomenlerinden olan Metin Karabey, çektiği son videosunda artan tüp fiyatlarına tepki gösterdi.
Nevşehir'in Derinkuyu ilçesine bağlı Yazıhüyük kasabasında yaşayan ve çiftçilikle geçimini sağlayan ünlü internet fenomeni Metin Karabey çektiği son videoyla yine sosyal medyada ses getirdi. Artan tüp fiyatlarına tepki göstermek için video çeken Metin Karabey, büyük tüpün 120 lira ve küçük tüpün 33 lira olduğunu belirterek tüplerini değiştiremediğini ifade etti. Tepki olarak büyük ve küçük tüpü evinin damına fırlatan Karabey, yemeklerini mecburen odun ile ocakta yapacağını kaydetti.
Tüp dönüşmeye gidiyorum. Gittim geri geldim, dükkancı vermedi. 120 milyon şu olmuş, 33 milyon şu olmuş. Ne yapayım? Yine şimdi ocakta yemek pişirmeye devam. Param yok, dönüşemiyorum. Ne yapayım arkadaşlar? Baktım. Baktım en iyisi bunlar tüpleri bak bakın çekin şöyle arkadaşlar. Ama atayım şöyle gitsin. Bir de bunu atayım.
Nevşehir Belediyesi tarafından hayvanlara karşı çocuklarda sevgi ve koruma bilinci oluşturmak amacıyla düzenlenen fotoğraf yarışmasında dereceye giren öğrenciler ödüllendirildi.
4 Nisan Dünya Çocuk Hayvanları Günü dolayısıyla Nevşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü tarafından sokak hayvanlarını en güzel fotoğraflayan çocukları ödüllendirmek amacıyla bir fotoğraf yarışması düzenlendi. İlkokul ve ortaokul öğrencilerinin katılabildikleri ve başvuruların internet üzerinden kabul edildiği yarışmaya çok sayıda öğrenci katıldı. Jüri heyetinin değerlendirmesi sonucu dereceye giren fotoğraf sahibi öğrencilerin ödüllendirilmesi amacıyla hayvan kasabasında tören düzenlendi.
Ben Gülizar Naz Vatandaş, 12 yaşındayım. Altı Yıldız Koleji'nde 6. sınıfa gidiyorum.
Altın sınıfa gidiyorsun. Benim fotoğrafımda dil çıkarmış bu kedi.
Evet.
<laughs> Çok güzel yakalamışsın.
Arda arda çekince böyle oldu.
Süper olmuş. Evet, bu katıldığın için bir belge. Teşekkür ediyoruz sana. Bu da madalyam. Birinci olmuşsun. Şöyle takalım madalyanı. Tamam mı? Al bakalım.
Törene Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran ve eşi Necla Savran'la birlikte Başkan Yardımcıları Mustafa Alevli ve Nafiz Dirikoç, Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürü Sevinç Sesveren Atılgan, Veteriner İşleri Müdürü Metin Başbuğ, Anadolu Hayvan Hakları Konfederasyonu Nevşehir İl Temsilcisi Sevinç Dörtkol, dereceye giren öğrenciler ve aileleri katıldı. Savran burada dereceye giren Gülizar Naz Vatandaş, Ekrem Kestiren ve Ceyda Özdemir isimli öğrencileri tebrik ederek madalya ve hediyelerini takdim etti.
Şöyle belgemizi verelim. Şöyle takalım madalyamızı. Evet. Şöyle bir bakalım makineye fotoğraf.
Sokakta yaşayan hayvanlarımızı korumak, kollamak ve onlar için en iyi şartları oluşturmanın her birimizin hem insani hem vicdani görevi olduğunu belirten Savran, iyi bir insan olmak, hayatı sevmek, mutlu olmak, insanı, doğayı, hayvanları yani yaşamı oluşturan her şeyi sevmekle başlar dedi. Savran hayvanlara karşı her çeşit kötü muamele ve uygulamalar yasaklanmış ve kanuni müeyyidelere bağlanmıştır. Hayvanları korumak ve kollamak hepimizin görev ve sorumlulukları arasında yer almakta. Toplum olarak tüm canlıların ve hayvanların korunmasına özen göstererek özellikle çocuklarımızı hayvan sevgisiyle dolu ve hayvan haklarına saygılı bireyler olarak yetiştirmeliyiz diye konuştu. Belediye Başkanı Savran daha sonra öğrencilerle birlikte hayvan kasabasını gezdi.
Aynen öyle. Yani o
Şimdi spor haberleri.
Nevşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, Nevşehir Belediyespor taraftarı 78 yaşındaki Hatice Bostancı'yı ziyaret etti. Başkan Savran, Nevşehir Belediyespor Kulüp Başkanı Esat Özaltın'la birlikte Kırmızı Beyazlı ekibin son oynadığı 1877 Alemdağ Spor maçında takımının kazanması için ettiği dua sosyal medyada büyük yankı uyandıran Hatice Nine'ye forma hediye etti. Takımının kazanması için ettiği duasıyla sosyal medyada büyük yankı uyandıran Hatice Nine'ye forma hediye etti. 3. Lig 1. grupta mücadele eden Nevşehir Belediyespor'un iç saha maçlarını oynadığı Gazi Stadı'nın yanında bulunan evinin çatısından kırmızı beyazlı ekibin maçlarını izleyen Hatice Bostancı'nın ettiği dua büyük ilgi gördü. Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran ve Nevşehir Belediyespor Kulüp Başkanı Esat Özaltın da maçın ardından Bahçeli Evler Mahallesi'nde oturan Hatice Bostancı'yı evinde ziyaret etti.
Nasılsın, iyi misin?
Gel kurban olurum, gel, gel, gel kurban olurum.
Takımın başkanı o da.
Gel yavrum, ne olursa olsun.
Maçta çok sevindik başkanımla beraber maçtaydık.
He, dua ettim ben.
Ha.
He.
Dün maçta çok sevindik. Maç bitmek üzereydi. Artık bittik, yenemedik neyim derken golü bir attık.
Oh Allah'a şükürler.
Acayip sevindim. Bir de baktım ki haberde işte Nevşehirspor için dua etti falan dedi. Dedim ki teyzem attırmış golü o zaman.
Allah büyük şükürler olsun.
Vallahi dedim ki başkanıma, o da takımın başkanı.
Dua ettim.
Dedim ki gel gidelim de teyzemin dedim bir tanışalım, bir gönlünü alalım dedim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun yavrum. Allah işinizi rast getirsin.
Sağ ol. Elini de öperdik de Covid var diye korkuyor. Sana bir şey.
Tamam kuzum.
Belediye Başkanı Savran daha sonra Özaltın'la birlikte futbolcuların ve kendilerinin imzaladığı Nevşehir Belediyespor'un 50 numaralı formasını Hatice Bostancı'ya hediye etti.
Ya ben geleceğim ha.
Uğrunda öleyim ben senin.
Ha bir sarıl ha.
Kuzum, adalarım alırım vallahi.
Hocam bir saniye.
Gel yavrum.
Nevşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü sporcuları Konya'da düzenlenen Atletizm Geliştirme Projesi kulüpler arası cross müsabakalarından madalyalarla döndü.
Atletizm Geliştirme Projesi Kulüpler Arası Cross müsabakaları ikinci kademe yarışları hafta sonu Konya'da gerçekleştirildi. Müsabakalara Milli Antrenör Hakan Köstekçi nezaretinde hazırlanan Nevşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü Gençlik ve Spor Kulübü sporcularından Ömer Efe Kantemiz küçük erkekler kategorisinde ferdi sıralamada ikinci oldu. Küçük erkekler kategorisinde Nevşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü takım halinde dördüncü olurken küçük kızlar kategorisinde takım halinde üçüncülük derecesini elde etti. Nevşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü sporcularının elde ettikleri bu derecelerin ardından Gençlik ve Spor Kulübü 3 ayrı kategoride önümüzdeki günlerde Aydın'da yapılacak olan yarı final yarışmalarına katılmaya hak kazandı.
Türkiye Voleybol Federasyonu Kadınlar 1. Ligi'nde mücadele eden Nevşehir Belediyespor, ligin son maçında deplasmanda Merinos'u 3-1 yenerek Sultan Ligi için play-off'a yükseldi.
Kadınlar 1. Ligi'nin son hafta müsabakasında Nevşehir Belediyespor ve Merinos Spor takımları Gaziantep Talas Özkarslı Spor Salonu'nda karşı karşıya geldi. İlk seti 22-25 kazanarak maça önde başlayan kırmızı beyazlı temsilcimiz ikinci sette de üstünlüğünü korudu. İkinci seti 23'e 25 önde kapatıp durumu 2-0'a getiren Nevşehir Belediyespor, üçüncü sette ise 25'e 23 geriye düşerek maçı uzatmalara taşıdı. Son sette 20-25 üstünlük kurduğu rakibini deplasmanda 3-1 mağlup etmeyi başaran Nevşehir Belediyespor, bu sonuçla sezonu 3. sırada tamamladı ve Sultanlar Ligi için play-off'a yükseldi.
Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu ve ardından nöbetçi eczaneler sizlerle.
5 Nisan Pazartesi günü Nevşehir merkezde en düşük sıcaklık 7, en yüksek sıcaklık 18. Acıgöl en düşük sıcaklık 8, en yüksek sıcaklık 18. Avanos en düşük sıcaklık 8, en yüksek sıcaklık 21. Derinkuyu en düşük sıcaklık 4, en yüksek sıcaklık 17. Gülşehir en düşük sıcaklık 8, en yüksek sıcaklık 21. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık 7, en yüksek sıcaklık 17. Kozaklı en düşük sıcaklık 9, en yüksek sıcaklık 20. Ürgüp en düşük sıcaklık 7, en yüksek sıcaklık 20. 4 Nisan Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Şen ve Gülşat Eczanesi, Acıgöl Papatya Eczanesi, Avanos Meydan Eczanesi, Derinkuyu Yeni Eczanesi, Gülşehir Huzur Eczanesi, Hacı Bektaş Güneş Eczanesi, Kozaklı Çağlar Eczanesi, Ürgüp Eczanesi.
Anadolu Televizyonu ve Nevşehir Kent Haber Gazetesi Haber Merkez tarafından hazırlanan Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.